Hoş geldiniz 24 ekranlarına, kahve molasıyla karşınızdayız. Nur Köşker ben. Ekonomide neler olup bittiğine bakacağız hep birlikte. Kasım ayı konut satış rakamları belli oldu. Veriler konut satışlarında yıllık artışın %59 olduğunu gösterdi. Böylece 178.814 adet konut satışı gerçekleşti. Kamu bankalarının konut kredi faizindeki indiriminin etkisiyle de ipotekli konut satışlarındaysa 14 ayın en yüksek artışı yaşandı.
Konut satışlarındaki artış seyri Kasım'da da devam etti. Satışlar geçen yılın aynı dönemine göre %59'luk artışa işaret etti. Yılın 11. ayında 178.814 adet konut satıldı. TÜİK'in verilerine göre Kasım'da 55.706 konut ilk defa satıldı. İkinci el satışlarda da 123.108 konut el değiştirdi. Kredili konut satışları incelendiğinde 14 ayın en yüksek artışı kayıtlara geçti. Geçen yıla göre ipotekli satışlar %61 oranında arttı. Böylece kredili satışların toplamı 39.366 olarak kayıtlara geçti. İstanbul 31.706 konut satışıyla yine ilk sırada yer aldı. İstanbul'u 17.117 konut satışıyla Ankara, 11.116 konut satışıyla da İzmir izledi. En az satışsa 36 konutla Hakkari'de gerçekleşti. 65 konutla Ardahan, 98 konutla da Bayburt en az satış yapılan diğer iller oldu. Yabancıya konut satışları da bu dönemde yükseliş seyrini sürdürdü. Yabancılara Kasım'da 7.363 konut satışı yapıldı. Rakam geçen yılın aynı dönemine göre %48,4'lük artışa işaret etti. Ülke uyruklarına göre incelendiğinde en fazla konutu 1406 adetle İran vatandaşları aldı. İran'ı sırasıyla 1075 konutla Irak, 836 konutla da Rusya izledi.
Tarım Ürünleri Üretici Fiyat Endeksinde de Kasım rakamları belli oldu. Endekste önceki aya göre %4,7'lik artış var. Tarım üretici fiyatlarında yıllık artışsa %24,35 olarak kayıtlara geçti. Yıllık en fazla artış %105,21 ile lifli bitkiler grubunda görüldü. İkinci sıradaysa %43 ile tahıllar, baklagiller ve yağlı tohumlar alt grubu yer aldı. Aylık bazda da en fazla artışın yaşandığı grupta %25,32 ile lifli bitkiler oldu.
Dünyanın önde gelen bankalarından Alman Deutsche Bank, küresel para piyasalarında gelecek yıl izlenecek en önemli riskleri sıraladı. Yüksek enflasyon ilk sırada yer aldı. Finans piyasalarından 750 katılımcıyla gerçekleştirilen Deutsche Bank anketine göre yüksek enflasyona ilişkin riskler Fed'in sıkılaştırma adımlarının da önüne geçerek 2022'nin en önemli riskleri listesinde lider oldu. Ankete göre Asya hariç bütün bölgelerdeki katılımcılar enflasyon riskini öne çıkarırken Asya katılımcılarının %61'i jeopolitik riskleri ilk sıraya yerleştirdi. Avrupa'daki katılımcıların Amerikalılara kıyasla jeopolitik risklere daha fazla dikkat çektikleri anket sonuçlarında Amerika'da bulunan katılımcıların iç politika konusundaki kaygıları da öne çıkıyor. Haydi piyasalara gidelim. Bakalım piyasalarda neler olup bitiyor. Borsa İstanbul'la başlayacağız. BIST 100 endeksinin artı puanda olduğunu görüyoruz. 2138 puanda %1,78'lik bir artış var. BIST 100 endeksinde devam edelim. Döviz cephesine de bakalım. Dolar artı puanda 14.28'den işlem görüyor. %3,03'lük bir artış var. Euro da artı puanda 16,14'ten işlem görüyor. %3,16'lık artış var. Her ikisinde de artış yükseliş seyrinin sürdüğünü söyleyebiliriz. Devam edelim. Altın cephesine bakalım. Ons altın eksi de 1783 dolardan işlem görüyor. Ons altın %0,21'lik bir düşüş var. Gram altın artı puanda 817 liradan işlem görüyor. %2,83'lük bir artış olduğunu görüyoruz gram altında diyelim ve petrole bakalım. Petrolde 74 dolardan işlem görüyor artı puanda %0,35'lik bir artış var petrolde. Son olarak da tahvile bakacağız. Tahvil dün eksideydi, bugün artıda 21,46'dan işlem görüyor. %0,8'lik artış var piyasalarda diyelim ve hızlıca göz attıktan sonra detayları öğrenmek için de Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal'a gidelim. Onurcan Bal yayın hattımızda. Hoş geldiniz Onurcan Bey.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun. Biz baktık rakamlara, sizden de detay rica edelim. Şimdi Perşembe günü Merkez Bankası'nın faiz kararı bekleniyor. Öncesinde de yine hareketliliğin sürdüğünü görüyoruz. Siz nasıl yorumlarsınız piyasaları?
Haftaya Borsa İstanbul güçlü bir yükselişle başladı ve yukarı yönlü seyrini sürdürüyor. Endeks tarafında olumlu görünümün devam ettiğini takip ediyoruz. Ekim ortasından bu yana yükseliş trendi içerisinde, yükseliş kanalı içerisinde fiyatlamasını devam ettiren bir endeks söz konusu. Burada her ne kadar kısa vadeli grafiklerde, periyotlarda, biraz daha teknik indikatörlerde negatif uyuşmazlıklar görülüyor olsa da önemli bir destek kırılımı yaşanmadığı sürece endeks tarafında yukarı yönlü fiyatlamanın devam edebileceği beklentimizi koruyoruz. Burada özellikle 2100 seviyelerinde kısa vadeli destek oluşmaya başladı. Bu seviye üzerinde kalıcılık korunacak olursa 2200'lü seviyeler gündeme gelebilir. Endekste pozitif ayrışma var yurt dışı piyasalara kıyasla. Bu hafta Merkez Bankalarının toplantıları ön planda olacak.
Hı hı.
Küresel tarafta biraz daha salgın endişeleri ve FED öncesinde daha dalgalı karışık bir fiyatlama söz konusu ama endeks pozitif ayrışıyor. Kur cephesinde de yükselişler var. Dün Merkez Bankası'nın dördüncü kez müdahalesini gördük.
Evet.
Merkez Bankası toplantısı Perşembe günkü bizim toplantı kritik. Piyasada 100 baz puanlık bir faiz indirim beklentisi var. Ama kur cephesinde artan oynaklık hani Merkez Bankası'nda daha büyük sınırlı bir faiz indirimi veya bu toplantıda faizlerde bir değişime gitmeme ihtimalinde gündemde tutuyor ama piyasadaki konsensus beklenti 100 baz puan indirim yönünde.
Hı hı.
Toplantı öncesinde daha önceki aylarda da kurda bir miktar oynaklığın arttığını görüyoruz. Takip ettik bu dönemde.
Hı hı.
TL üzerinde biriken bir stres oluyor. Bugün de kur 14 lira üzerinde dolar TL kuru fiyatlamasını sürdürüyor. Yukarı yönlü eğilim devam ediyor. Eğer gün içinde oynaklık tekrardan artış kaydeder ve sağlıklı fiyat oluşumları gözlenirse dünkü müdahaleye benzer bir müdahale yaşanma ihtimali de söz konusu.
Hı hı. Hı hı.
Yani yurt içinde kurdaki bu fiyatlama volatilite yakından takip ediliyor da diyebilirim ek olarak.
Hı hı. Hı hı. Altına ne dersiniz peki Onurcan Bey? Altında da yükseliş seyri sürüyor içeride.
Gram altın tamamıyla kurdaki yükselişten dolayı yukarı yönlü eğilim sürdürüyor.
Hı hı.
Ons altında daha karışık ve biraz daha FED toplantısına odaklanmış bir fiyatlama söz konusu. Fed'in yarın sona erecek toplantısında daha şahin bir tavır ortaya koyma ihtimali oldukça yüksek. Yani varlık azaltım hızında da bir artışa gidilebilir ve yayınlanacak projeksiyonlar 2022'de birden fazla faiz artışına işaret edebilir. Hani yarınki toplantı sonrasında daha şahin bir FED görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Bu durum doları destekleyip ons altın üzerindeki baskının sürmesine yol açabilir. O yüzden ons altın tarafı biraz daha zayıf kalabilir diye düşünüyorum. Şahinleşen FED baskısı altında. Ama gram altındaki fiyatlama dediğim gibi dolar TL'deki yükselişten kaynaklı. Burada da bizim Merkez Bankası toplantısı önemli olacak. Eğer bir faiz indirimi olursa TL üzerindeki baskının devam beklenebilir. Bu da gram altında yeni rekor seviyeleri beraberinde getirebilir diye düşünüyorum gram altın içinde.
Peki alım fırsatları hangi seviyeler altında?
Ya açıkçası zirve seviyelerinin yenilendiği bir dönemdeyiz. Hani ve kur cephesinde de oynaklık oldukça arttığı için fiyatlamalar hani net bir seviye verebilmek bu hususta zor. Ama hani Merkez Bankası toplantısı kararı beklenmeli diye düşünüyorum. Ek bir pozisyon alımı yapılmadan önce. Hani bu karar sonrasında Merkez Bankası'nın sözlü yönlendirmesi de iyi okunmalı. Hani şu dönemde biraz daha volatilite var ama dediğim gibi kısa vadede özellikle kaldıraçlı işlemlere karşı biraz daha temkinli olmak lazım.
Hı hı.
Çünkü Merkez Bankası'ndan bir doğrudan satış müdahalesi geldiği zaman kurda o an için kalıcı olmamakla birlikte sert düşüşler görüyoruz. Bu da gram altına da yansıyor.
Evet. Hı hı.
Kaldıraçlı işlemlerde ana para kaybı söz konusu olabilir. Yani kısa vadede belirsizlikler ve riskler de var. Oynaklık yüksek. Bu süreçte biraz daha ana para korunmalı diye düşünüyorum.
Hı hı.
Ama Merkez Bankası toplantısı izlenmeli. Ondan sonra burada daha uzun vadeli ve daha ufak miktarlarla bir yatırım stratejisi oluşturabilir ama teknik seviye paylaşmak kurda artan volatilite nedeniyle çok mümkün değil ne yazık ki gram altın içinde.
Hı hı. Hı hı hı. Zannediyorum yatırım yapıp kar etmek istediğimizde işte dolarda olsun, euroda olsun, altında olsun genel kanı eğer yanlış bilmiyorsam biraz daha sakin kalıp beklemek ve uzun vadedeki hareketleri gözlemlemek mi Onurcan Bey? Siz daha iyi bilirsiniz tabii.
Evet de yani hani yatırım burada uzun vadeli ve kısa vadeli olmak üzere ikiye de ayrılabilir.
Hı hı.
Hani kısa vadedeki belli hareketlerden, dalgalanmalardan faydalandığınız bu hareketleri hani yakından takip ediyorsanız izlediğiniz bir portföyünüz olabilir.
Hı hı.
Aynı şekilde tabii ki hani uzun vadeli bir yatırım yapmak da mantıklı. Burada bir miktar döviz, bir miktar altın, bir miktar hisseden oluşan daha uzun vadeli bakış açısıyla aylık veya 3 aylık periyotlarla, yeni alımlarla düzenleme yaptığınız bir stratejinin oluşturulması çok daha makul.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü hani gerçekten kısa vadede net bir tahmin yapabilmek, hani ne kadar bilgi setiniz olursa olsun her şeyi öngörebilmek mümkün olmuyor.
Evet.
O nedenle kısa vadede oynaklıklar sermaye piyasalarının doğasında olan bir durum. Ama hani bundan 10 yıl önce geriye gidip baktığımızda hani borsada, altında, dolarda, dövizde yatırımcısına kazandırıyor.
Hı hı.
O yüzden hani aylık, 3 aylık artık hani oradaki periyotlar yatırımcının tabii ki risk profilini de bilmek lazım ama belli bir sepet oluşturulması ve o sepete belli aralıklarla, düzenli eklemelerle uzun vadeli bir yatırım stratejisinin oluşturulması daha doğru ve daha sağlıklı bir strateji gibi geliyor bana da.
Hı hı hı. Evet. Hı hı. Gedik Yatırım Danışmanı Onurcan Bal değerlendirmelerini aktardı. Onurcan Bey çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Sırada ekonomi ile ilgili haber turumuz var.
Amerikalı tüketicilerin enflasyon beklentisi rekor tazeledi. New York Fed'in anket sonuçlarına göre %5.7'den 6'ya yükseldi. Ard arda 13 aydır yükseliş gösteren kısa vadeli enflasyon beklentileri anketin yapılmaya başladığı 2013'ten bu yana en yüksek seviyeye ulaştı. İngiltere'nin önde gelen havayolu şirketleri alarmda. Ülkede omikron varyantı vakalarının hızla artması nedeniyle İngiliz hükümetinden mali destek talebinde bulunan şirketler kaleme aldıkları mektupta aşılarının tüm dozlarını yaptırmış ve İngiltere'ye seyahat edecek yolcuların artık test zorunluluğunun kaldırılması gerektiğine dikkat çekti.
Japon otomotiv şirketi Toyota, elektrikli araç üretimine 2030 yılına kadar 35 milyar dolar yatırım yapacağını duyurdu. Şirket hedefinin yıllık 2 milyon olan elektrikli araç satışını 3,5 milyon adete çıkarmak olduğu belirtildi. Toyota, elektrikli araç bataryaları üretmek için yatırım yapacağını da açıkladı.
In order to
Küresel petrol üretimi 2030 yılına kadar sert düşebilir. Açıklama Suudi Arabistan Petrol Bakanı Abdülaziz Bin Selman'dan geldi. Fosil yakıtlara yönelik yatırımların düştüğünü belirten Suudi Bakan, enerji şirketleri ve yatırımcılardan petrol ve doğalgaza ilişkin ürkütücü mesajları dikkate almamalarını istedi. Uluslararası Enerji Forumu'nun verileri de petrol ve doğalgaz projelerine yönelik küresel harcamaların 2020'de %30 oranında azaldığını gösterdi.
Dünyanın en zengin ismi Elon Musk, vergi ödemek için elinde tuttuğu Tesla hisselerinin satışını sürdürüyor. Musk, 934.091 adet Tesla hissesini daha sattığını duyurdu. Elon Musk böylece 12 milyon adet hisse satışı gerçekleştirmiş oldu. Tesla hisselerinin %10'luk kısmını satacağını açıklayan Musk'ın bu hedefe ulaşması için 17 milyon daha hisse satması gerekiyor. Öte yandan şirket hisselerinin Kasım ayındaki tepe noktasından bu yana %21 değer kaybettiği açıklandı. Bu haberimizle kahve molasını noktalayalım. Yarın aynı saatte buluşalım. Hoşçakalın.